Allah rızası için bana para verin. Yağmurda ıslanıyorum. Bir tane evim bile yok. Sadece bir tane yorgan çarşafı gibi şeylerle evim ev gibi şeyler yapıyorum. Bakın sürekli düşüyor. Lütfen para verin. Allah rızası için para verin lütfen. Bakın evimin çatısı bile doğru düzgün olmuyor. Allah rızası için. Ha ha, fakir fakir fakir. Benim Rolls Royce'um falan var. Senin neyin var? Ben Rolls Royce'uma gidiyorum. Bir ay sonra. Hah, bu sefer de kabadayı gibi olmuşsun. İstersen gel bir maç yapalım. Hadi yapalım o zaman. Kim kazanacak görelim.